Teknoloji Festivali'nde geleceğin icatları sahne aldı. Genç mucitler projelerini sergiledi.
Maşallah. Biraz sonra tek elle başlayacağım.
Yenilikçi fikirlerin ve farklı projelerin yer aldığı bu yıl ilki gerçekleştirilen Bolu Teknoloji Festivali'nde birbirinden özel tasarımlar göz doldurdu. Okullar öğrencilerinin hazırladığı biyoloji, kimya, fizik ve mühendislik alanlarındaki bilimsel projeleri sergileme fırsatı buldu. Projeleri tek tek inceleyen Bolu Valisi Erkan Kılıç ve İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Cemil Sarıcı, öğretmenler ve öğrencilerden bilgi aldı. Vali Kılıç ve protokol üyelerinin standları gezmesinin ardından çizgi izleyen robot final yarışına geçildi. Okullar kendi geliştirdikleri robotlarla bu zorlu yarışmada kıyasıya rekabet etti. Bolu Valisi Erkan Kılıç, projelerin Bolu'nun eğitim başarısını ileriye taşıyacağını vurguladı.
Disiplinli bir çalışma temposuyla yürüttüğümüz bu birbirinden değerli projeler Bolu'muzun eğitim başarısını daha da ileriye taşımaya vesile olacaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin kendilerine sunulan bu imkanlarla bilgi, beceri ve yeteneklerini geliştirerek hem kendilerine hem de ülkemize değer katacaklardır. Bugün sergilenen projeler ve ürünleri bu eğitimin ne kadar güçlü ve verimli olduğunu gözler önüne sermektedir.
Kılıç, öğrencilerin ne kadar yenilikçi ve yetenekli olduğuna da işaret etti.
Hızla gelişen teknoloji çağında üç B tasarım atölyesinden çıkan ürünler, robotik çalışmalar, elektronik uygulama çalışmaları öğrencilerimizin ne kadar yenilikçi ve yetenekli olduğunu bizlere gösteriyor. Bu şenlik vesilesiyle öğrencilerimizin teknolojiyi nasıl ustalıkla kullandığını, hayal gücünü nasıl gerçeğe dönüştürdüğünü ve geleceğin teknolojilerini nasıl şekillendirdiğini yakından görüyoruz. Onların başarıları sadece bugünün değil, yarınlarımızın da gurur kaynağı olacaktır.
Konuşmaların akabinde kırk okulun çizgi izleyen robotlar ile katılım sağladığı yarışların sonunda finale kalan beş okula Bolu Valisi Erkan Kılıç tarafından ödülleri takdim edildi. Program toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.